Haşir Risalesi'nin 10. sözünün sonundaki mukaddemeden <laughs> bir yer okumak istiyorum. Evet. Haşir akidesinin pek çok ruhi faydalarından ve hayati neticelerinden bir tek netice-i camiayı ihtisar ile beyan ve hayat-ı insaniyeye, hususen hayat-ı içtimaiyesine ne derece lüzumlu ve zaruri olduğunu izhar ve bu iman-ı haşri akidesinin pek çok hüccetlerinden bir tek hücceti külliyeyi icmal ile göstermek ve o akide-i haşriye ne derece bedihi ve şüphesiz bulunduğunu ifade etmekten ibaret olarak iki noktadır. Birinci nokta, ahiret akidesi, hayat-ı içtimaiye ve şahsiye-i insaniyenin üssül esası. Ahiret akidesi, hayat-ı içtimaiye ve şahsiye-i insaniyenin üssül esası ve saadetinin ve kemalatının esasatı olduğuna yüzer delillerinden bir mikyas olarak yalnız dört tanesine işaret edeceğiz. Birincisi, şimdi ne alaka var belki denecek. Esas aile konusuna geleceğiz de ondan önce çok yanlış yapılıyor bazen. Şimdi mesela kreşlerde, kreşteki çocuğa cehennemden bahsediyor kardeşlerimiz. İyi niyetle. 18 yaşında kızımız onların başına gönderilmiş. İşte şunu yaparsan cehennemde yanarsın gibi. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bilhassa programlara başladıktan sonra her konuyu ayrıntılarıyla inceliyoruz. Alıyoruz bir konu, tırnak yeme söz gelimi. Ona müstakil program yapıyoruz. Şimdi ayetlere ve hadislere daha dikkatli bakmaya başladım. Eskiden tefsir dersini okuttuğumuz halde İmam Hatiplerde hep nakilcilik yapılıyor. Bir noktada risalelerde de üstadımız çok şeyleri bahsetmiş esasında. Hani bazen zikir kitabı gibi okuyoruz. Bazen diyoruz ki ya biz hakikaten şimdi geldik, hiçbir şey yapmasak, biz birbirimizi görsek evimize rahat döneriz. Onu söyleyeyim. Ya bir de okuyoruz. Okuduktan sonra arada arada dertleşiyoruz, çay içiyoruz, dertleşiyoruz. Rahat rahat olarak gidiyoruz. Ben hayatımda kaç defa bu kendi şahsi şeyimde çok can sıkıcı bir şey olmuştur. Derse gittiğim zaman yavaş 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 gidiyor. Enteresan bir şey.
Ondan sonra bir bakmışsın sonuna kadar hiçbir şey kalmamış. Esasında bir hadis-i şerif var. Müminler bir araya geldikleri zaman, birbirlerine baktıkları zaman küçük günahları dökülür. Ben şöyle anlıyorum bunu. Rahatlama neden oluyor acaba diye sonradan düşündüm. Rahatlama herhalde günahlar döküldükçe döküldükçe rahatlıyorsun. Neden? Mesela biz şu anda gıybet yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yarın teyzemize, işte komşulara vesaire oturmaya gitsek hemen başlıyor. Hemen başlıyor. Çok rahat ayrılamıyoruz. Ya oh çok mutluyuz diyemiyoruz. Ama bu bunu sağlıyor. Bazen beni arıyorlar işte, hocam sizin gittiğiniz sohbet var mı? Var diyorum. Var diyorum. Hemen biliyorum, o hep benim sohbet ettiğimi zannediyor. Var ama bak bilesin, ben yapmıyorum. Sıra bana gelince yapıyorum. Hocam öyle şey olur mu? Ha, giderim. 50 seneden beri gidiyorum elhamdülillah. İnşallah ömrümüzün sonuna kadar ayaklarımız, dizimiz dermanı olduğu sürece gitmeye devam. Gitmeye devam. Çünkü hiç zararımız yok. Karımız en azından <coughs> var. Fakat şimdi bu rahatlamaların üstüne ben bir şey ilave edilmesini arzu ediyorum. Anlaşılması. Anlaşılması. Başka bir yerden inşallah <coughs> örnek olarak okumak istiyorum. Şimdi şurayı bir söyleyelim hele. Nevi beşerin bir cihette hemen yarısını teşkil eden çocuklar yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilirler. Yalnız cennet fikriyle. Ve gayet zayıf ve nazik vücutlarında bir kuvve-i maneviye bulabilirler. Ve her şeyden çabuk ağlayan gayet mukavemetsiz mizacı ruhlarında o cennet ile bir ümit bulup mesrurane yaşayabilirler. Mesela cennet fikriyle der, benim küçük kardeşim veya arkadaşım öldü. Cennetin bir kuşu oldu. Cennette gezer. Bizden daha güzel yaşar. Yoksa her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri o zayıf biçarelerin endişeli nazarlarına çarpması, mukavemetlerini ve kuvve-i maneviyelerini zir zeber ederek gözleriyle beraber ruh, kalp, akıl gibi bütün letaifini dahi öyle ağlattıracak. Ya mahvolup veya divane bir bedbaht hayvan olacaktı.
Daha bizim programcılarımızdan birisinin oğlu geçen gün bir ilkokulda okuyor, özel. Oraya gitmiş. Orada yani dayısı sebep olmuş. Burada okursan ben üstlenirim demişler. İşte namaz kılmadığınız zaman şeylere, saçların üzerine yatırılacaksınız. Yani çocuk dehşete düşmüş şimdi. Esasında iyi niyetle söylüyorlar. Korksun da, korksun da aman namazlarını geçirmesin. Korksun. Bunun için söylüyorlar. Şimdi Risale-i Nur'u okuyan hiçbir ilahiyatçının ben bu küçük çocuklara cehennemden bahsedeceğini zannetmiyorum. Bahsedilmesi gereken bir grup var. Kim onlar? Kim onlar? Şimdi ikincisini atlıyorum. Benden ihtiyar yok herhalde. Onun için efendim
Hayat kıdemlisisiniz ya. Hayat kıdemlisisiniz.
yok, o ihtiyarlardan <laughs> bahsediyor da nasıl olsa biz yaşayarak fiilen şimdi o kısmı gerekirse döneriz de buraya bağlantı kurmak için üçüncü delile geçiyorum. İnsanların hayat-ı içtimaiyesinin medarı olan gençler delikanlılar. Şiddeti galeyanda olan hissiyatlarını ve ifratkar bulunan nefis ve hevalarını tecavüzattan ve zulümlerden ve tahribattan durduran ve hayat-ı içtimaiyenin hüsnü cereyanını temin eden yalnız cehennem fikridir. Cehennemden bahsetmek istiyorsun. Lisede bahset.
Gençler.
8. sınıf, 7. sınıf neyse oralardan başla, bahset. Niye? Çünkü ne diyor? İnsanların hayat-ı içtimaiyesinin medarı olan gençler, delikanlılar, şiddeti galeyanda olan hissiyatlarını ve ifratkar bulunan nefis ve hevalarını tecavüzattan ve zulümlerden ve tahribattan durduran ve hayat-ı içtimaiyesinin hüsnü cereyanını temin eden, sosyal hayatının bu güzel cereyan etmesi için, daha böyle iyi geçmesi için bunu durduran ne olacak? Yalnız cehennem fikridir. Yoksa cehennem endişesi olmazsa el hükmü lil galip kaidesiyle, el hükmü lil galip ne demek? Hüküm ekseriyete göre verilir. Yani şimdi kim galipse hükmü o verir gibi kaidesiyle o sarhoş delikanlılar hevesatları peşinde biçare zayıflara, acizlere dünyayı cehenneme çevireceklerdi.
Ve yüksek insaniyeti gayet süfli bir hayvaniyete döndüreceklerdi. Evet, o zaman bu şeyi iyi ayarlamak lazım. Üstad bunu tahlil etmiş. Cehennem, yani cennetten bahsetmeyecek, biz edeceğiz. Ama bak dikkat et ha. Dikkat et. Geçen bir yerde okudum. Hırsızlık yapmış şey. Çocuğun birisi hırsızlık yapmış. Annesi bir çete oluşmuş bunlar. 11-12 yaşlarında. <coughs> Çocukları arabaya almış kadın, o arkadaşlarıyla beraber ben sizi bir yere götüreceğim diyor. Bir yere götüreceğim diyor. Pek hoşuma gitti bu usul, o hanımın yaptığı usul. Çocuklar herhalde pikniğe götürecek mi zannetti neyse. Ben sizi bir yere götüreceğim diyor. Götürüyor çocuk ıslah evine. Çocuk ıslah evine gezdiriyor. Yani ekip halinde hırsızlık yapmışlarmış. Sizin diyor hırsızlık yaptığınız zaman yakalanacaksınız ve en sonunda buraya geleceksiniz. Bunu bilin. Bundan sonrası hapishane. İzin almış oradaki yöneticilerden. Bu çocukları bir gezdirelim bakalım diye. İşte yani şimdi o çocuk bunu anlayacak seviyede ve çocuk hırsızlığı vazgeçiyor. Yani bizzat göstermek, başına gelebilecekleri göstermek icap ediyor. Dördüncü delil, nevi beşerin hayat-ı dünyeviyesinde en cemiyetli merkez ve en esaslı zemberek ve dünyevi saadet için bir cennet, bir melce, bir tahassüngah, sığınak ise aile hayatıdır. Aile hayatı neymiş şimdi? En cemiyetli merkez. Zemberek ayrıca. Ve dünyevi saadet için bir cennet. Ne demek? Yani dünyevi saadet için mesela ayet var zaten. Vallahu ceale leküm min buyutikum sekena. Sizin evlerinizi Nahl suresi 80. ayette biz huzur yeri kıldık. Hani hep der, ağabeylerimiz der ya, Risale-i Nur ayetlerin, hadislerin bir noktada izahıdır. İşte Allah-u Teala böyle buyuruyor. Sizin yani evinizi huzur yeri kıldık. Ama bizde huzur yok.
O zaman bu huzur yeri olmaktan çıkaran sizsiniz. Neden huzur yeri değilse bunu anlamaya çalışacağız. Huzur yeri haline getireceğiz orayı. Evet, bir cennet, bir melce, bir tahassüngahı ise aile hayattır. Ve herkesin hanesi küçük bir dünyasıdır. Ve herkesin hanesi küçük bir dünyasıdır. Ev, hane. Şimdi diyelim ki biz eskiden, ben bilhassa Afyon'da çalışırken çok fedakar kardeşler vardı. Her gün derse gideceğiz derlerdi. Her gün. Ben de itiraz ederdim. Şimdi ya iyi değil mi her gün derse gitmek? Ama evlisiniz. Çocuklarınız var. Çocukları televizyonun başında hanımı çocukları bırakıp onlar dizi izleyip de siz benim biraz önce anlattığım gibi rahatlıyorsanız bir gün rahatınız kaçacak demektir. Bunu dengeli götürmek. Dengeli götürmek. Bu şeyde de var esasında. Emirdağ lahikasında da var. Hani evlerin bir dershane yapılması. Evlerin bir dershane yapılması. Evde beraberce ders yapmak. Ben hep bu yeni evlilere falan tavsiye ediyorum. Evde mutlaka bir mesela ilmihal dersi yapın, koyun, Risale-i Nur'ları beraber okuyun. Şunu denesin yeni evlenenler. Risale-i Nur'ları evlendikleri zaman beraber bir bitireceğiz desinler. Ömürleri boyunca bu sürsün. Bir denesinler nasıl olacak. O zaman kafalar daha, zihinler daha fazla birleşecektir. Evet. Şimdi ihmal olunca ne oluyor? Siz güzel bir yerde koşturuyorsunuz. O zaman çocuklar ayrı bir alemde olabiliyor. Ve o hane ve aile hayatının hayatı, şimdi bu cümleye aman dikkat. Ve o hane ve aile hayatının hayatı ve saadeti ise samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet ile olabilir. Aile hayatının bu saadeti nasıl olacakmış? Hani şimdi mutluluk deniyor ya, bu aile hayatının mutluluğu nasıl olacakmış? Şu ifadelere dikkat edelim. Samimi ve ciddi. Samimi ve ciddi. Şimdi bazen televizyonlara böyle çıkarıyorlar insanlara. Oo, birbirimiz biz çok seviyoruz falan filan. Kaçıncı hanımıysa daha o ayrı. Bir de yapmacık. Sonra bir bakıyorsunuz boşanmışlar vesaire. Buna benzer. O değil. Samimi olacak. Samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet.
Vefadarane, yani vefa göstereceksin. Yani İstanbul'da bir semtin adı olmayacak. Ve hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet ile olabilir. Merhamet ile olabilir. Yani merhamet nasıl olacak? Hakiki ve şefkatli olacak. Ve bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ise ebedi bir arkadaşlık. Yani bu hakiki hürmetin olması için samimi merhametin iki noktaya çok önemli. Bunu Üstad tekrarlamış. Hakiki hürmet ve samimi merhamet. Yapmacık saygıyla yapmacık olmayan, ciddi olan arasında fark belli oluyor. Belli oluyor. Ebedi bir arkadaşlık ve daimi bir refakat ve sermedi bir beraberlik ve hadsiz bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta birbiriyle. Şimdi şurayı nasıl anlıyoruz? Size de soruyorum. Görüşlerinizi beyan edebilirsiniz. Ve hadsiz bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta birbiriyle pederane, ferzendane, kardeşane, arkadaşane münasebetlerin bulunmak fikriyle, akidesiyle olabilir. Ben şu cümleden çok istifade ettim. Bu cümleden çok istifade ettim. Şimdi reçeteyi koymuş. Ebedi arkadaşlık, hakiki hürmet olacak. Hakiki hürmet olacak ve samimi merhamet olacak. Yapmacık olmayacak. Bunun bir şartı var. Şartı. Birbiriyle pederane. Nasıl olur bu? Kimse söylemezse sana sorarım Levent. <laughs> Yani pederane.
Korumacı olacak.
Efendim?
Korumacı.
Korumacı. Babanın şeyi ne? Baba himaye. Himaye. Gerçi otorite sert oluyorlar ama netice itibariyle bu vazife baba. Baba ne? Hangi rolde? Baba kazanıcı, kavvamun ayet-i kerimenin ifadesine göre. Yani despot değil o kavvamun. Kur'an-ı Kerim'de geçen. Ailenin sorumlusu.
Çoban.
Evet, çoban. <laughs> Kim kime böyle davranacak yalnız? Onu çözelim şimdi. Pederane olacak ama kim arasında?
Erkek eşine karşı mı?
Erkek eşine karşı, kadın eşine karşı. O da ona, o da orada. Şimdi ben bunu böyle anlıyorum.
Roller karışmaz
Rol karışmayacak. Çünkü 4 tane kavram var burada. 4 tane kavram var. Hiç mesela bir kadın kocasına yani nasıl olması lazımmış birbirine. Bu bir an böyle, bir an böyle.
Yani ne olacak mesela? Diyelim ki adam yatağa düştü. Kadın ona göre bir noktada sanki baba rolünü üstlenecek. Ondan sonra dışarıya gidecek, gelecek. Bu dul kadınların bir kısmı bunu gayet güzel omuzluyor mesela. Bunu yapıyor çocuklarına karşı. Evet. Ben böyle anlıyorum da böyle de olmayabilir yalnız. Onu da söyleyeyim ben. Bu böyledir demiyorum. Fakat bunu başka türlü düşünemiyorum. Neden? Arkasındaki gelen kelimelerden dolayı. Ferzandane. Ferzandane. Çünkü karı koca ilişkisinden dışarı çıkmadık daha biz. Evet. Evlada yakışır tarzda. Evlada yakışır tarzda. Yani peki o zaman bazen evlat gibi olacağız. Diyelim ki birisi yatalak oldu, diğeri ne yapacak ona? Evladın nasıl ona böyle saygılı bir şekilde onu koruması gerekiyorsa, himaye etmesi gerekiyorsa öylece davranacak. Evet, ferzandane. Kardeşhane. Kardeşhane. Yani kardeş gibi olacaklar. Arkadaşhane. Arkadaşhane. Yani arkadaşlar hani samimi kanka diyor ya gençler. Yani onun gibi kanka olacaklar. Böyle davranacaklar birbirlerine. Arkadaşhane münasebetlerin bulunmak fikriyle, akidesiyle olabilir. Bu dört kelime bence aile hayatında çok önemli. Yani bu her zaman böyle mi? Her zaman kardeş gibi değil. Her zaman evlada yakışır tarzda değil. Arkadaş değil, baba gibi değil. Ama zaman zaman böyle olacak. Mesela der, bu haremim ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta. Şimdi bu erkek ağzıyla ifade ediyor tabi burada. Ebedi bir hayatta daimi bir refikayı hayatımdır. Çünkü daha çok şimdiki gelecek bazı tehlikeleri erkekler yapıyor. Bu haremim, yani bu benim bana helal olan eşim, ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta daimi bir refikayı hayatımdır. Benim daimi refika hayat arkadaşımdır. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuş ise de zararı yok.
Çünkü ebedi bir güzelliği var. Gelecek. Ebedi bir güzelliği var. Gelecek. Ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyare karısına güzel bir huri gibi muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Yani herhangi bir şahıs akla gelmesin ama 10 çocuklu zengin birisi bir bakıyorsunuz 20 yaşlarında bir kızla evleniyor. Neden? Çünkü ihtiyarladı kadın. İhtiyarladı. Peki para da var. Ne olacak? O zaman geçiver gitsin. Bununla boşanıyor. İnsan en azından hani o gelmiş, siz 70 yaşına gelmişsiniz, 45-50 yaşındaki çocuklarından utanır insan. Torunlarından utanır. İşte ebedi alemi düşünmediğinde bu sefer ne yapıyor? Bu durumu meydana geliyor. Ve bir iki sene içinde zaten kadın da onun herhalde çok yakışıklısın diye gelmedi yani. O ihtiyara onun için gelmedi, parası için geldi. Koparabildiğini koparıyor, ondan sonra boşanıyorlar, ayrılıyorlar. Yani dünyada da rezil oluyorlar. Böyle daimi arkadaşlarının hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyara karısına güzel bir huri gibi muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Ta nereden nereye? İhtiyara karısı huri gibi. İhtiyara, yani şimdi böyle düşündüğü zaman zaten rahat eder. Biz ebedi alemde bir arada olacağız dediği zaman. Yoksa kısacık bir iki saat suri bir refakattan sonra ebedi bir firak ve müfarakata uğrayan arkadaşlık bir iki saat böyle geçici yapmacık birlikten sonra ebedi bir firak, ayrılık ve müfarakata uğrayan arkadaşlık elbette gayet suri ve muvakkat ve esassız hayvan gibi bir rikkati cinsiye manasında ve bir mecazi merhamet ve suni hürmet verebilir. Mecazi merhamet ve suni bir hürmet verebilir. Yani öyle başkalarına karşı dışarıda çok insanları görüyoruz hakikaten. Ya çok iyi bir aile maşallah maşallah falan diyorsun. Sen biraz sonra bir görüp azıcık yakın ol, onlarla beraber ol. Hemen meydana çıkıyor. Yapmacık.
Ve hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip hisler o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya cennetini cehenneme çevirir. O dünya cennetini cehenneme çevirir. İşte iman-ı haşrinin yüzer neticesinden birisi hayat içtimai insaniyeye taalluk eder. Ve bu tek neticenin de yüzer cihetinden ve faydalarından mezkür dört delile sairleri kıyas edilse anlaşılır ki hakikat-ı haşriyenin tahakkuku ve vuku'u insaniyetin ulvi hakikati ve külli haceti derecesinde kat'idir. Belki insanın midesindeki ihtiyacın vücudu, taamların, yiyeceklerin vücuduna delalet ve şehadetinden daha zahirdir ve daha ziyade tahakkukunu bildirir. Ve eğer bu hakikat-ı haşriyenin neticeleri insaniyetten çıksa, o çok ehemmiyetli ve yüksek ve hayattar olan insaniyet mahiyeti murdar ve mikrop yuvası bir laşe hükmüne sukut edeceğini ispat eder. Hakikaten yani aynen böyle. Beşerin idare ve ahlak ve içtimaiyatı ile çok alakadar olan içtimaiyun ve siyasiyun ve ahlakiyunun kulakları çınlasın. Şimdi bizim bir de vakfımız var. Vakfı da biz ailecek kurduk. Belki de bizim vakfın bu Facebook'ta arkadaşları da olabilir, burada da var. Yani şey de yapıyoruz biz. Mümkün mertebe yardımcı oluyoruz. Danışmaya gelenlere falan. Durum şu görüyorsunuz ya, göründüğünden çok daha vahim. Bir zaman ben ailevi problemleri yazıyordum. Yaza yaza usandım. Vazgeçtim. Bu sene nasip olursa tespit ediyorum. 2016'da benim karşılaştığım ailevi problemler adı o kadar çok ki, o kadar çok ki. Allah muhafaza Avrupa'nın düştüğü duruma düşebiliriz. Yani onlar da biz gittiğimiz zaman ihtiyarlar söylüyorlardı. Biz böyle olacağını hiç düşünmemiştik. Ya bitti. Şimdi bir sürü araştırmalar yapıyorlar, tedbirler alıyorlar mesela. Diyelim ki Avrupa'da şey veriyorlar malum. Fazla çocuğu olana para veriyorlar. Çocuk parası veriyorlar. Bizde tekrar başladı mı bilmiyorum da. Ha, bizde de bir ara iki çocuktan sonrasını vermiyorlardı. Vermiyorlardı. Az olsun diye orada ama bitti gibi. Oradan geri dönüş nasıl olabilir bilmiyorum. Ben Avrupa gibi dibe vurursak Allah korusun çok büyük bir tehlike var.
Çünkü dindar insanlarda da karşılaşıyorum böyle şeylere. Ya hocam yetişmiyor, yetiştiremiyoruz şeyi. Yani sadece maddi mesele değil, terbiye bakımından da çocuklarımızı yetiştiremiyoruz falan diye serzenişte bulunuyorlar. Evet. Şu cümleyi, iki cümleyi, bir cümleyi tekraren ondan sonra bitiriyoruz. Beşerin idare ve ahlak ve içtimaiyatı ile çok alakadar olan içtimaiyun ve siyasiyun ve ahlakiyunun kulakları çınlasın. Kimin kulakları çınlasın? Beşerin idare ve ahlakıyla meşgul olanların ve içtimaiyatı ile çok alakadar olan sosyologların, içtimaiyun ve siyasiyun ve ahlakiyunun kulakları çınlasın. Gelsinler bu boşluğu neyle doldurabilirler? Ve bu derin yaraları neyle tedavi edebilirler? Evet. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.